Her sorunu potansiyel bir fırsat, siyasal ya da ekonomik bir rant gören ve bu sorun her ne ise ölümler olmadan, milletin canı, malı zarar görmeden, toplumda bir infial, bir öfke patlaması yaşanmadan onu gündeme almayan bir organize kötülük ve aymazlık şebekesiyle karşı karşıyayız. Beceriksizliğinin kurbanı hayvanlar mı olacak yoksa çocuklarımız mı? Sizin tercihiniz hangisi? Yahu siz bizim bu dünyadaki imtihan sorumuz musunuz Allah aşkına? Ne çocuklarımızın, ne insanımızın can güvenliğini, ne de hayvan sevgimizi, ne de hayvanların canını sizin kapasitesizliğinize, kalpsizliğinize ve vicdansızlığınıza terk edecek değiliz. Biz iyileriz, iyiler.